Bundan sonraki en önemli gündem maddemiz Hakkari için, hatta tek gündem maddemiz deprem. Depreme hazırlıklı olmak kavramının benim anladığım en önemli %99.9'u deprem yönetmeliklerine uygun yapı stoğuyla inşa edilmiş yerleşim alanları ki buna tabir olarak da dirençli, depreme dirençli kentler olarak öne çıkıyor. Kentleşme sürecini ve sağlıklı dirençli kentleri yapacağız. İkincisi de deprem olduktan sonra istemiyoruz, arzu etmiyoruz ama meydana gelen hasarın ortaya çıkardığı sıkıntının giderilmesi için de ona da hazır olmak zorunlu. Beklentimiz aynı şekilde Hakkari merkezde de Yüksekova'daki çadır sayısını 5000'e tamamlamak, Hakkari merkezde de 5000 çadır stoku yaparak buradaki o biraz önce bahsettiğim olumsuzluk istemememize rağmen olumsuz durumlarda kendi başımıza kaldığımız anda itibaren hızlı bir şekilde sahaya belirlemek. Bunun için de lojistik depolara ihtiyacımız var. Bir tanesi Yüksekova'da olmak üzere, bir tane de Hakkari merkezde. Geçici barınma kapsamında da burada hazır altyapısı sağlanmış, işte kanalizasyon, içme suyu hatları, elektrik hatları, konteyner kentler oluşturmak. Bir tanesini Yüksekova'da, bir tanesini de Hakkari merkezde.
Geliyor, aynen yanındaki.
Yüksek olan gösteren bir şey yok.
Sayın bu Bağışlı tarafı efendim. Oradan gelmiyor efendim. Alt taraftan geliyor. Kırıkdağ bölgesinden gelip.
Düşülecek, koordinatlandırılacak ve bir harita üretilecek yazılımsal. Hiçbir vakit kaybı olmuyor bunda.